Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bugün yine ayaktayız. Evimizdeyiz. Şimdi mutfağa girip yemek hazırlamıyorum. Bugün farklı bir vlog olsun istedim. Esasında girip yemek hazırlayacağız ama ilk önce kısa bir muhabbet etmek istiyorum. Ee, arkadaşlar dün akşam izlediğiniz videoya, bu video size nasıl gelecek o zaman olmuyor. Ben bir gün önce çekiyorum. Mesela videolarımı pazartesi çekiyorsam siz salı izliyorsunuz arkadaşlar. Bugün günlerden, ben de unuttum, Perşembe. Bugün günlerden Perşembe. Bu videom sanırsam yarın izlenecek, Cuma günü. Bu arada hepinize hayırlı cumalar. Şöyle düşünüyorum, doğru mu hesap ettim? Evet, Cuma günü açacağım bu videoyu. Hepimize hayırlı cumalar. İnşallah avuç içlerimizde biriken dualarımız Rabbim tarafından inşallah kabul olur arkadaşlar. Dualarımızı, niyetlerimizi Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim tüm hastalarımıza da acil şifalar versin. Borçlu kardeşlerimize de edalar inşallah. Rabbim e, ödeme kolaylığı versin. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun cümlemizin. Yine aynı konuya geliyorum. Çünkü her yerde her şey pahalı. Her şeye pahalı, zam geliyor. Her şeye zam geliyor ama bir tek babalarımızın, eşlerimizin maaşlarına zam gelmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Cidden de zam gelmiyor arkadaşlar. Benim eşim de çalışıyor ama bilmiyorum sizin oralarda da öyle mi? Zam yok. Hatta eşim diyor. Eşim diyor ki hani çalışıyorum çalışıyorum her şeye zam, ekmeğe, süte, yağ, her şeye zam ama bir tek çalıştığımıza, bizim maaşımıza zam yok. Rabbim yine de hiç kimselere bizleri muhtaç etmesin. Hani bir deyim, bir atasözü var ya arkadaşlar, Rabbim kulunu kardeşi kardeşe muhtaç etmesin diye bir söz var sanırsam. Yani kardeşine bile bu devirde Rabbim muhtaç etmesin. Az buçuk evimizde bulgur bulamaç inşallah geçinelim, yiyelim, kimselere de el açmayalım Rabbimden başka. Böyle arkadaşlar, böyle plansız girdim, projesiz nasıl buraya geldim anlamadım valla. Birazcık e, kekelemiş olabilirim, kusura bakmayın yanlış kelimeler telaffuz ettiysem eğer ki. Cidden bir anda hani cuma olduğunu bilmiyorum, ne zaman denk gelecek dedim videom ve Muhabbet birbirini açtı, sözcükler, cümleler. Böyle arkadaşlar, ne diyecektim? Dün akşam izlediğiniz videoma güzel yorumlar geldi. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Ve ben o videoma inanamadım arkadaşlar. Bir saat içinde üç bin kişi izledi. Hayatta, hatta üç bin beş yüz kişi. Hayatta öyle bir izlenim ben görmedim. Çok güzeldi. Cidden hepinize teşekkür ederim. Yani ben bunu diğer videolarımda da istiyorum. Ben size hep söylüyorum. Videolarımı atar atmaz arkadaşlar gördüğünüz zaman vaktiniz varsa hemen anında açıp izlemeseniz bile arkadaşlar like'ları bırakıp sonradan izleyebilirsiniz. Hani ilk izlenim çok önemli. Şimdi o videom benim bir saat içinde üç bin üç bin beş yüz kişi izlediği için keşfet oluyor ve herkesin önüne çıkıyor arkadaşlar. Buradan tekrardan teşekkür ederim yorumlarınız için. Yorumlarınız da güzeldi. Ee, birkaç şikayet vardı ama onları görmeyeceğim. İşte başlıktan biraz sorun yapıyorlar. Bir de kapak resminden. Şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bunu bilmenizi istiyorum. Bilin yani. Ben kesinlikle yalan başlık kullanmıyorum. Videomun içeriği ne ise ona uygun başlıklar almaya ama farklı söylenimlerde ama yine o içeriği anlatacak şekilde başlık koymaya çalışıyorum. Ee, ki sizlerin ilgisini çekip, biliyorsunuz arkadaşlar emek veriyoruz ve sizlerin de tıklayıp izlemenizi istiyoruz. O yüzden sizin de ilgisini çekmesi için evet ilginç isimler, içerikler yani isimler bulmaya çalışıyorum. Kesinlikle videolarım şey değil, hani bir kurgu değil. Zaten biliyorsunuz yemek videoların nesi kurgu olabilir ki? Kesinlikle kurgu değil, planlanmış bir şey değil. Bu videoda olduğu gibi cumadan girdim. Nerelerden ne, ne söylediğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi kurgu değil. O yüzden başlıkları biraz ilgi çeksin diye evet içeriğe uygun değişik tarzda cümleler bulmaya çalışıyorum. Bunu söylemek istiyorum. Kapak resmi için de öyle diyorsunuz ama kapak resmi, resimlerim de sahte değil arkadaşlar. Video o resimleri YouTube dört tane kare seçiyor. Kendiliğinden odaklıyor ve çekiyor videoların içinde. Biz yayına koyduğumuz zaman, düzenlendiği zaman YouTube pardon üç tane resim, kapak resmi bize e, uygun görüyor, böyle sabitliyor. Bunu istiyorsan kullan gibisine, yani YouTube'un verdiği resimler arkadaşlar. Tabii ki o orada yani kapak resmi olarak kullandığımda videodan alınan kapak e, resimler Yani ben o gün mercimek yemeği yapıyorsam mesela, mercimek çorbası yapıyorsam ben size orada içli köfte göstermiyorum. Veya orada şalım pembe ise gidip orada siyah şal takmıyorum. Yani kıyafetim neyse resimde de aynı. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Böyle yani dediğim gibi e, ilgi çekmesi için evet içeriğe uygun isimler koymaya özen gösteriyorum. Bir de şu yeleğim için çok yorum geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Örneği için de çok yorum geldi arkadaşlar. Örneği sizin çok hoşunuza gitti. Klasik bir örnek denildi. Evet. Yorumlarda şey söylenildi. Ee, Emine benim de buradan hepinize selam olsun. Cidden güzel ve komik yorumlardı. Hoşuma gitti. Ee, arkadaşlar sanırsam bu video böyle konuşmalı olacak. Çünkü yedi dakikalık konuşma oldu bile. Bakalım süreye bakacağım artık. Ee, şey denildi arkadaşlar. Bunun ipleri falan çıkıyor demiştim. Bakın şöyle saçları, ipleri çıkıyor. Bilmiyorum gözüküyor. Şöyle kırmızı kazağımda gözüküyor. Yemeklerde falan çıkacak diye aklım çıkıyor. Yani çok özür dilerim. Ben elimden, üstümden, ağzımdan bile çekiyorum yani. Düşüyor cidden. Bir bacım dedi ki ne Emine dedi benim de vardı dedi aynısından. Vallahi dedi kıvırıp çöpe koydum dedi. O yorum çok hoşuma gitti. Kökünden halletmiş yani. Ben de atmaya kıyamıyorum arkadaşlar. Sonuçta rahmetli annem çeyizime ördürüp koymuş. Annem örmedi ama o bir gerçek. Ama ördürüp koydu. Ama makine mi el örgü mü bilmiyorum, anlamıyorum. Ama sonuçta çeyizimin atmaya kıyamam ama bakacağım. Birçok da şey yorumu geldi arkadaşlar. Burada e, anlatmaya çalıştınız ama ben anladım. Benim çocukların da vardı. Ben attım onu, yapışkanı bitmişti. Böyle roleler oluyor. Böyle üzerinde gezdiriyorsun. Üstündeki saçları topluyor. Tüyleri, saçları vesaire. Ee, onu çok önerdiniz bana. Tamam, onu bakacağım. Hatta Rossmann falan dediniz. Evet, oralarda uygun. doksan dokuz sent mi öyle bir şey. Ona bir bakacağım. Ee, bir yorumda da şey denildi. O ablama da selam olsun. Biliyorum kendisini. Güngör Anafartalar mı öyle bir şey değilsin. Bak isimleri tutamıyorum aklımda. İsimleri hiç tutamıyorum. Neyse o bilir. Bir tek yorum ondan geldi. Emineciğim dedi ben yap uygulamadım ama dedi eskilerden bildiğime göre dedi bunu arkadaşlar torbaya koyup e, buzluğa koyacakmışım. yirmi dört saat sonra çıkaracakmışım. Ondan sonra bilmiyorum bir dene Emine dedi. Ben denemedim ama dedi duydum dedi. Eskilerden hatırlıyormuş. Ben de bir deneyeceğim arkadaşlar. Bir de şey denildi, yıka belki tüyleri gider. Yıkadım arkadaşlar. Bunu ben bu sene getirdim Türkiye'den. Tabii ki görüyorsunuz hep üzerimde yıkıyorum. Bu üç veya dört sefer yıkandı ama maalesef hatta makinenin içindeki çamaşırlara bile bunun tüyü geçti, öyle söyleyeyim. Çünkü oranları ben ayrı atıyorum. Hepten mesela şöyle şeylerin üstüne hep yapıştı geçti bunun tüyü.
Bir de ne geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Kurutma makinesinde dene, dene denildi. Bir de onu da söyleyeyim. Çünkü şimdi o bacım darılmasın. Belki izliyordur demesin beni söylemedi. Ee, unuttum. Ütü. Tülbentin şey tersiyle mi dedi, ne dedi ya? Tülbenti ıslat dedi sanırsam, bir ütüle dedi. Öyle dene. Bakalım. Bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Bir, bir şey yapacağım ama bugün bunu buzluğa koyacağım. Keşke, işte hani derler ya keşkelere kalma. Dün gece ben yorumlarınızı okudum. E hemen bunu yani çıkarıyorum sonuçta yatarken. Hemen ben niye buzluğa koymadım ki? Şimdi karşınıza gelip bir deneseydim değil mi? Neyse onu akıl edemedim. Mantık, mantıken düşünemedim. Ee, ben bunu buzluğa koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Biraz buzlukta saklansın, dinlensin. Böyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Biraz muhabbet edelim diyorsunuz. Ee, evet haklısınız ama ne anlatacağımı bilmiyorum. Karşımda dediğim gibi karşımda olsanız bir şeyler anlatayım size. Siz bana söyleyin. Ben size söyleyeyim, anlatalım diyeceğim ama ne diyeceğimi bilmiyorum. O zaman ben size bir şeyden bahsedeyim mi? İnşallah buraya kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu da boynumun borcu olarak biliyorum. Ee, cidden geçenki videomda ben bahsetmiştim ya, hani bana beni tanıtsın diye YouTuber'lar benden para istedi diye. Beni takip eden bir bacım varmış, kırk yaşında. Ee, kendisiyle görüştüm Instagram'dan. Onun da Instagram'ı var. İsmi Arzu. Ee, Arzu bacım dedi ki e, beni Instagram'ında paylaştı. Sayfası var arkadaşlar. E, storiesinde paylaştı. Yani gurbette bir gelini ben izliyorum. Sizler de arkadaşlar izleyin, takip edin veya abone olun diye elinden geldiği kadar bana yardımcı olmak istedi. Allah razı olsun buradan. Kendisine çok selam gönderiyorum Arzu bacıma. Arkadaşlar onun da Instagram'ı var. Ee, ürün tanıtımı yapıyor. Eğer ki takip ederseniz çok sevinirim. Hani ben dedim ki Arzu bacım sen beni ikidir tanıttın hiçbir ücret talep etmeden, ben de sana hani elimden gelen bir şeyi yapmak istiyorum. Bana dedik sadece videonda selam göndersen yeter, çünkü beni de takip ediyor. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Ee, selamlar, saygılar. Ama o ben linkini arkadaşlar yorumlar kısmına sabitleyeceğim Instagram'da. Eğer ki giderseniz sevinirim, bir bakarsınız. Ee, giderseniz benden de selam söylersiniz ki benden gittiğini bilsinler. Böyle yani kendisi çok iyi birisi ama şey sadece Instagram'dan yazıştım, öyle söyleyeyim.
Çok tatlı birisi, çok e, hanımefendi, güzel karşılayan. E, yani şey söyledi, her şey para değil Emine dedi, ben bir karşılık içinde yapmıyorum dedi. Ama dedi senin o videonu izledim ve ben de senin yollarından geçtim dedi. Ben de bir zamanlar küçük sayfaydım, kanaldım vesaire. Ve sen öyle anlatınca kendimi gördüm dedi. O yüzden seni paylaşmak istiyorum diye böyle bir söz söyledi. Öyle yazıştık. Ben de arkadaşlar ona teşekkür amaçlı dediğim gibi onun linkini benim sayfamda e, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bir bakarsınız diye düşünüyorum. Giderseniz de gitmezseniz de şimdiden hepinize teşekkür ederim. Böyle arkadaşlar, bir de dünkü videomda bakın ne güzel konu konuyu açıyor. Dünkü videomda ben demiştim ki işkembe yapmıştım. Te, e, temizlemedim. Doğramıştım, kaynattım, hazırladım ve size gösterdim. Misafirim gelecek dedim. E, o videomu daha açmadım. Arkadaşlar ben şu an saat burada on iki buçuk bir olması lazım. Akşam üzeri açacağım. Bugün akşam üzeri o videomu izleyeceksiniz. Ama izlemiş olacaksınız. Biraz kafalar karışıyor. Her neyse arkadaşlar. Bugün işkembe yapacağım. Tam yapacaktım. Ama dünden çorbam çok var. Biliyorsunuz çok yaptım çorbayı. Hatta bir kavanoz şöyle doldurdum arkadaşlar. Onu bir kapattım ağzını iyice cam kavanoza doldurdum. Koydum. Ondan sonra bir tencerede küçük bir tencere yine ayırdım. Onu da bugün artık tüketiriz. Artık işkembe çorbası bilmiyorum bugün yapar mıyım? Ya da yarın paylaşırım inşallah arkadaşlar. Bugün işkembe çorbası yapamayacağım. Ee, hazırladım ama hiçbir şey olmaz. Çünkü hava soğuk, hiçbir şey olmaz. Şimdi gelen misafirim de kim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Gelen misafirim kayınbabam geliyor Türkiye'den. İnşallah Rabbim izin verirse. Ee, bugün arkadaşlar sabahtan uçağa bindi. Sabah yedi buçuk sekiz gibi sanırsam biletini İlknur'la ben gidip aldım. yedi buçuk sekiz gibi uçağa kalktı. Ankara, İstanbul, Hamburg diye geliyor. Aktarmalı geliyor. Saat dediğim gibi on iki buçuk bir olması lazım ve İlknur'la e, Ömer dedeyi almaya gitti. Ben de evde hazırlık yapmadım arkadaşlar. Anca sağ solu toparladım. Üzerimi giyindim. Zaten her yer temiz. Babamın e, yorganını, yastığını, nevresimlerini hazırladım, geçirdim, temizledim. Şimdi pijamalarını falan çıkarayım, çamaşırlarını aya- ayarlayayım dolapta. Hani o burada olmadığı zaman Üstlerini örtüyorum. O geldiği zaman açıyorum. Onları bir ayarlamam lazım. Sadece o hemen beş dakikada yaparım ben onu, basit. Yani hiçbir zorluğu kalmadı. Şimdi ben de diyorum ki dediğim gibi şimdi gelir babam, evde hazır yemeğim de var. Hemen şimdi kahvaltı türüydü, yemekti, çorbaydı, onları ısıtır koyarım. Artık akşama da Allah kerim bir şeyler bulur yaparım ben ama ee, gel oğlum. Bir şey diyor musun?
Hayır.
Evet, çocuklar evde arkadaşlar. Hepsi Hüseyin, Ömer, İlknur hepsi evde. Bir tek baba işte. Ben de evdeyim. Bir tek babamız işe gitti. Ee, işte Hüseyin gelince bakın karıştırdı olayı. Aynı baba gibisin. Baban da öyle yapıyor Hüseyin. Konuşurken böyle bir kelime söylüyor. Hepten dağıtıyor beni. He?
Olabilir.
Olabilir değil mi? Çünkü babanın oğlusun. Böyle arkadaşlar, ben de diyorum ki geçen günden kurabiye yapmıştım ya, azıcık kurabiyem var. Bir de kek yapayım diyorum. Geçen yaptığım fındıklı kek çok sevdi benim çocuklarım. Güzel oldu. Kalıbından hani çıkaramamıştım ya. Diyorum ki bir, bir şey yapayım, bir kek yapayım. Onu koyayım. Hem babam da geliyor, yumuşak yumuşak yer. Çocuklar çay kahve yanında içerler. Öyle diye düşünüyorum. Tarifi paylaşsam mı? on altı dakika olmuş arkadaşlar. Belki tarifi paylaşırım. Hemen kısadan bir öz geçerim. Böyle arkadaşlar, çok uzun konuştum, çok anlattım. Evet, babam geliyor. Babam e, altı ayı dolmadı arkadaşlar kayınbabamın, ama yine kağıt kürek işleri için buraya mecbur gelmesi lazım. Bu süre zarfı içerisinde bizleri de ziyaret etmiş oluyor. Torunlarını, çoluk çocukları da görmüş oluyor. Onun için de iyi oluyor. Değişiklik olmuş oluyor. Sonuçta biliyorsunuz annem rahmetli oldu. Aa, rah-, kayınvalidem yani. Kayınvalidem rahmetli olduktan sonra babam çok yalnız kaldı arkadaşlar. Çok zor. Cidden çok zor. Yani bir eşini kaybetmek cidden çok zor. Yalnızsın. Yalnızsın ya. Boynu bükük kalıyorsun. Yani tarifi yok bunun. Rabbim yine de hepimize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler, ömürler nasip etsin bizlere. Sıralı ölümler nasip etsin Rabbim inşallah, öyle söyleyeyim. Böyle arkadaşlar. Yine benim muhabbet bitmeyecek en iyisi. Ben mutfağa geçeyim, kekimi de yapayım. Zaten şimdi babam da gelir. Ben şimdi hemen şunu bir buzluğa atayım. Poşetleyeyim, buzluğa koyayım. Bakayım nasıl olacak. Bir bakayım buzluğumda yer var mı? Olmazsa büyük buzluğa götüreyim. Ama sanırsam bu, bu şuraya, şu buzluğa bakayım bir. Ay.
He. Orada dinlensin bakalım. Evet arkadaşlar, üç yumurtayı kırdım. Şimdi bir bardak toz şekeri. Güzelce çırpayım. Evet arkadaşlar, güzel köpürdü. Güzelce köpürdü. Şimdi ne koyayım ben? Süt. Ben sütlü yapacağım. Yumuşak olsun istiyorum. Şöyle bir bardak süt. Bir bardaktan iki parmak aşağı sıvı yağ. Tamam. Kakaolu mu yapsam acaba bunu? Bilemedim. Ee, un da iki bardak koyacağım ama ben şöyle göz kararı koyacağım arkadaşlar. Bardak kirletmek istemiyorum. Üzerine de tabii ki bir tane e, kabartma tozu ve vanilin şekeri. Hı. Şimdi tekrar güzelce bir çırpayım. Evet, oldu arkadaşlar. Bu kıvam güzel. Dediğim gibi iki bardak şeker koydum ve aman şey un koydum pardon, gördünüz zaten. Ay. Hı. Tamamdır. Bununla işim bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kalıbım var. Bu kalıba dediniz ki geçen biraz zor çıkardım. Yapışmadı ama zor çıkardım. Buna şey dediniz arkadaşlar. Margarini sür, buzdolabına koy ama geç kaldım. Margarin süreceğim, birazcık da un atacağım. Üzerine bakalım nasıl olacak.
Şöyle arkadaşlar birazcık peçetenin üstüne aldım. Şöyle peçeteyle bolca koyacağım. Fındık kırmadım. Geçen de unutmuştum. Üzerine koydum. Yine öyle üzerine koyacağım ama neyse, bunu buraya dökerim. Bu burada dinlenirken ben fındıkları hemen kırarım. Zaten fındıklar hazır arkadaşlar. Sadece keseceğim. Şunun içinde azıcık badem ve fındık var. Bademleri, cevizleri karışık yapacağım. Hatta şu kalıbın içine dökeyim şimdiden. Gözüküyor mu? Ay şeker bu. Arkadaşlar hiç söylemiyorsunuz. Şöyle birazcık un koyayım. Hı. Yapışmasın diye kalan unu da şuraya dökeyim. Hiçbir şey olmaz. beş dakikada yaptım arkadaşlar. Hemen ben fındığı falan da kırayım. Hatta robottan mı geçireyim ya? Değil mi? Elimle uğraşmayayım. Şurada benim robotum vardı. Dün köfte şey ekmek yok, soğan geçirmiştim burada. Hı. Arkadaşlar. Hı. Evet, şimdi oldu. Karışık. Toz yapmayacağım. Toz haline getirmeyeceğim. <laughs> Çalıştırabilirsem. Ay.
Maşallah çok çabuk yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? bir iki tamam yeter, çok ezmeyeceğim. Tersini açıyorum hep. Kamera alıyor mu? Hı. Hemen şimdi yıkayıp onu da kaldırırım. Geçen yaptım arkadaşlar böyle, bilmiyorum videoyu izlediniz mi? Çok güzel oldu kek. Çocuklar çok beğendi cidden. Tamam. Kekim hazır arkadaşlar. Bakın dökülecek. Şu şekilde oldu. Şimdi ben bunu yüz yetmiş yüz seksen derecelik ılık fırına göndereceğim. Hafif hafif böyle ağır ağır pişireceğim. Çok açmayacağım arkadaşlar. Gerekirse yüz yetmiş derecede pişireceğim. Yavaş yavaş bir saatte falan pişsin. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, kekimin son hali. Ama daha şey pişmedi. Kabardı güzelce. Evet arkadaşlar, babam geldi. Sağ salim çocuklar getirdi. Şimdi sofra kuracağız. Zeytin, peynir, dediğim gibi kahvaltı türü. Çorbam da var. Saate bakayım. Saat biri çeyrek geçiyor. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi yedik. Yemeklerimizi yedik. İlknur şimdi bulaşıkları makineye koyuyor. Kekim de şurada pişti. Güzel pişti değil mi İlknur? Şimdi yavaş kızım. Kalıptan çıkar mı çıkmaz mı? Sonra deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu bırakayım. Babam bir şeyler getirdi. O bavula bir bakayım. Onu bir açayım. Neler var neler yok.
Korona.
Evet.
Şurada yine yufka var. Ve biber görüyorum. Ben şunları bir çıkarayım rahatça. Evet arkadaşlar, ben şimdi babamın getirdiklerini gösterecektim size ama baktım ki videom çok uzun. Çok uzun video çekerek de sizleri sıkmak istemiyorum. Videomu burada kapatayım. Şimdi yeni bir video başlatacağım. Ee, babam ne getirdi onları orada gösteririm inşallah. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer ki öyleyse beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.